Güneyde tekrar depremi oldu. Ve o anda da 7.7'nin üzerinde ve tsunami de olduğunu kayıtlı da var. Bu ara 1766 eksi 1509 257 senede tekrar geldiği anlamda.
Evet.
Bunun tekrar 1766 artı bu 257 yaparsa 2023, yani 2 sene önce geldiyse de biz enerjiyi biriktirdiği için patlıyorsa da şaşırmıyoruz.
Ne zaman geliyor?
Ama tabii bu tam matematik gibi olmuyor. 15-20 sene artı eksi var.
Olabiliyor ve yakın zamanda öyleyse olabilir diyorsunuz.
Yani dolayısıyla 15 sene içinde, 20 sene içinde geliyorsa da bu normalde gelmek lazım. Ama bazen gelemiyor. O zaman nasıl oluyor? Kahramanmaraş neden büyük deprem 7.7 ve 7.6 aynı günde bir günde bu kadar büyük deprem geldi? Neden? Çünkü 500 sene biriktirdiği için.
Bekledi mi?
Onun için bence artık gelsin.